İzleyenler, TV41 ekranlarında 7 Artı programında bir kez daha birlikteyiz.
Usta gazeteciler Adem Turgut ve Sadun Çetin'in hazırlayıp sunduğu 7 Artı programı dün akşam ekranlara geldi. Turgut ve Çetin haftayı değerlendirdi.
Yani ilk 386 milyonla ilk ihaleye çıkılmıştı muammen bedel.
Şimdi 1,
Beşincide kaç paraydı biliyor musun? 1 milyar 44 milyon 299 bin liraydı.
1, 1, 3 katı gibi.
3 katı gibi ve iki firma teklif verdi biliyorsun, bir ay önce yapılmıştı 28 Temmuz'da. Ankaralı TOKİ ihalelerinde de tecrübeli bir firma Ensa Yapı ile ilimizden hani benim de yakından içinde olduğum Haldız Grup teklif verdiler. Çok enteresandır. 1 milyar 95 milyon Ensa Yapı verdi. 1 milyar 98 milyon da Haldız Grup verdi.
3 milyon fark var.
Sadece 1 milyar 100 milyonda 3 milyon fark var. Yani aradaki fark binde 3'ün altında, binde 2.8 falan fark.
Binde 3'ün altında neredeyse.
Ama hak ederek onu söyleyelim. Hak ederek Ensa Yapı ihaleyi aldı, sözleşme imzaladı ve benim bildiğim kadarıyla da şantiye kurum işlemleri yer teslimiyle birlikte başladı. Hayırlısı olsun. Ya burada şuna odaklanmıyorlar. Bak demin hani CHP'de asıl şey kavgayı konuşup oradaki anketi konuşmadık diyoruz ya. Burada da ya cedid yapılıyor ya. Bak bu kentin kurtuluşu kentsel dönüşümde. Şimdi onu konuşacağız. Oradan da onu bağlayalım. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşümle ilgili daire başkanlığı kurdu. Yani bu saçma sapan konuşmaları yapanlar, saçma sapan konuşmaları yapanlar birazcık ya kentin kurumlarının bu meseleye ne kadar önem verdiğine bir baksınlar ya.
Evet, sen güzel bir yazı yazdın. Onu da o konuya girmişken devam et.
Bir bakın ya. Ya bu kadar cahil, bu kadar sığ, bu kadar küçük hesapçı bir gazetecilik ya da gazetecilik demek de istemiyorum da bakış açısı olur mu?